Ha bura 150 metre ya. Bir de bunun da hava attığını bir şey isteyeceğim sizden ama nasıl olur? Kemal Bey'e mi dizi?
Kemal Bey'e desen olmaz o işler. Kemal Bey o işi bıraktı ama buraya hava hakkı değil de 150 metrelik çekicisi olan insanlar var ama.
Buna ya Kumarlıkta aşağısı. Aşağı çok uzak. Buraya Yazganların deredir. Şeyle birleşiyor aşağı. O yeni yürüyen çam, sarı çam görüyor musun?
Evet.
Hiç ona vurmadı Allah.
Ömür vefa ederse bir 25-30 sene sonra orayı kapanır.
Orayı kapanır tek şey yapmasın da merada gitmesin ama onun seyremesi lazım.
Kapanır. Seyrelmesini yaptı mı büyür de orayı zamanında hayvanın gidip otlaması lazım.
Şimdi var ona barış
Şeyi de özden alacak kütükleri.
Ora ne kadar büyük idi. Hele o yanısı Ako'da biçerdiler. Yanoğlu Züsün dedi otarırdı oraları. Kalıp kurardılar orada. Şimdi Barış tosunları çıkarıyor da ki ya. Atın ineceğini suyun oraya.
İrsa görünüyor.
Ne kadar büyük kesiş ya. Şu depo şeyin orası.
İrsa görünüyor. Bizim Adagül'ün ilk tabulte görünüyor.
Bir yere geçen kar vurdu ki domateslere o leke morlaşmaya başlamış ha böyle. Bazı yerlerde yani. Bizim orada değil de. O Mikail Usta'nın kaportacısı falan.